Hepinize bugün dünyadan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın part ikisini çekiyoruz. Arkadaşlar bugün bir ev yapmıştım. Çok yorucu çekmedim ama biraz yoruldum. Böyle bir şey arkadaşlar ama sadece böyle değil yani. Arkadaşlar bunu gösterene kadar siz bence ölürsünüz. Lan lan senin ne işin var lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyler geliyor. Arkadaşlar ben şu an bilgisayar yapacağım. Yaptıktan sonra size hemen döneceğim. Bekleyin. Ben hemen şey yapayım arkadaşlar. Ne? Lan! Lan kapı nerede? Ha buradaydı. Arkadaşlar bilgisayar nasıl yapılır onu göstereceğim bu arada. Bilgisayar nasıl yapılır mesela? İlk önce arkadaşlar bekleyin, hemen şunları kıralım. Ana ana. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Bekleyin. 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 Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar ben size hemen evi bari bir şey olmadan evimi tanıtayım. Bari sonra yaparız onu. İlk önce evimi tanıtayım size. Şöyle şunları katalım. Hani arkadaşlar part üçü gelecek bunun. Bir ev yapacağız, part üçü gelecek. Hazırlıkla bekliyoruz sizi. Bunun part üçünü gelmek istiyorsanız eğer, yani biz de sizi bekliyoruz. Arkadaşlar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer olursanız sizi çok severim. Ha bu arada arkadaşlar istiyorsanız çıkalım bu oyundan, başka bir oyuna girelim. Şöyle hemen anam. Ya zombi gel gel al. Ay ne vuruyorsun lan? Ana. Ha dur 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 dur. Bekle bekle, zombiye şey vereceğim. Elmas elmas elmas. Zombi öldü mü lan? Vıy. Öldü lan. Dostum sana elmas verecektim. Bana bir daha karışmazdın. Arkadaşlar saydan öyle ha. Bekleyin, elmas alıyorum geleyim. Şöyle. Böyle.
Heh, oğlum. Üç tane olma, eşi tane elmas ona yeter. altmış dört elmas attım. Yarısını veririz. Arkadaşlar bakın burada dolaşacağım şimdi. Bekle abi, benim bir suçum yok. Elmas alacağım. Gelme sörcük alt tarafı. Al elmas. Elmas al elmas. O zaman bari elmaslarımı elmaslarımı ver. An. Ha yok be ben mi? Elmas veriyoruz. Elması sevmiyor ya. Ne kadar haram bir şey ya. Küçük tavucuğa bak. Arkadaşlar diyorsunuz niye bunu yaptın? Çünkü arkadaşlar böyle. Böyle model böyle. Böyle. Keşke kankam da olsun diyecektim. Ha, kankam da olsaydı keşke. Anı, önüm bokuma karıştı. Ulan ben senin karını. Abi bir uğraş vuramıyor. Al lan sana. Oğlum biz Adanalıyız lan. Ah bagımızda ı, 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 götümü ye. Piç kurusu. Çakal herif. Bunu kime atsam acaba? Dur o koyuna atayım. Koyun. Babaannene söyle ki. Abi kuru soğan ist. E bu da bir vuruşta öldü. Bu dedi boing. Acıktım git gidelim. Arkadaşlar ev ama güzel olmuş değil mi lan? Bence güzel olmamış. Bence güzel olmuş. Ama bir değişiklik çıktı burada. Bu ortaya bir şey katayım mı? Yok buraya katacağım. Kimseye güvenememeliyiz de baklavadan. Ama kafana zicin. Kimmiş ki bir... Bak bu da mı bir vuruşta ölecek? Bu bu vuruşta ölmedi. Bekle ben onu bir vuruşta öldüreyim. Bekle gel. Gel yanıma, gel baban yanına. Baba bir işte ölmedi. Başka bir mermim yok mu la? Ha, var. Öldü ama daha çokları geldi. Ya baba ya. Tanesi yedi. Tanesi yemedi lan. Yedi arkadaşlar. Kalmadı. O bomba. Gözleri baş başım yaralı. Evet kim var? Ah. Ay hiç sevmem bunları bir de. En nefret ettiğim şeyler ya.
Vallahi arkadaşlar bu ne ya? Ben sadece level alırım. Heh. Şeyim de burada. Bir okum daha burada. Şunu koyuna atacağım. Koyun yesin yukarıda inek. İnek bence iki vuruşta ölür. Dedim. Bana bir vursam tamam abi. Aha level. Oo. Level alayım. Aa level peşimde koştu. Az önce. Arkadaşlar bekleyin. Ya da arkadaşlar bu beğeniye de heh, eğer bin milyon gelirse bu sefer bilgisayarın daha güzelini göstereceğim. Lüks bilgisayar göstereceğim size. Tamam mı? Yani videomuz buraya kadardı. Üzülmeyin. Bildirimden daha fazlası var. İzlemek istiyorsanız abone olmayın. Abone olabilirsiniz yani. Abone olmayın dedim. Abone olabilirsiniz. Hadi hepinizi seviyorum. Görüşürüz.